Sevgili arkadaşlar merhaba. Yeni bir konu anlatım videosuyla birlikteyiz. Bugün dokuzuncu sınıflar tarih dersinin üçüncü ünitesini anlatacağız. Ünitemizin adı Orta Çağ'da Dünya. Şunu belirtelim derse başlamadan. Derste kullandığımız slaytları kitaptan hazırladık. Yani güncel ders kitabına uygun sunularımız var. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Orta Çağ'ın önemli siyasi yapıları. Orta Çağ dediğimizde aklımıza ne gelecek? Kavimler göçüyle başlayan ve İstanbul'un fethiyle sona eren dönem. Orta Çağ tabiri bunu ifade eder. Kavimler göçü sonrası Roma İmparatorluğu önce Batı ve Doğu olarak ikiye ayrılıyor. Daha sonra Batı Roma İmparatorluğu dört yüz yetmiş altı yılında yıkılıyor. Böylece Avrupa'da sosyoekonomik karışıklıklar meydana geliyor arkadaşlar. Avrupa'da büyük değişimler meydana geliyor. Barbar kavimler dediğimiz Germen kavimleri Avrupa'ya gelerek bugünkü Avrupa devletlerinin temellerini atıyor. Yani Orta Çağ'ın başlangıcı deyince aklımıza ne gelecek? İlk dönemlerde karışıklık. Avrupa'da Frank, Vizigot, Ostrogot ve Sakson gibi Germen kavimleri krallıklar kurmuş ve siyasi üstünlüğü ele geçirmiştir. Bu durum Avrupa'nın güçlü devlet otoritesinden yoksun kalan halkında büyük bir karmaşaya yol açıyor. Yani eskiden Roma İmparatorluğu bir düzen kurmuştu. Bu düzen kavimler göçüyle ne oluyor? Parçalanıyor. Orta Çağ Avrupa'sında siyasi yapıyı şekillendiren ve bu döneme damgasını vuran sistem feodalizmdir. Feodalizmin ne olduğunu şimdi açıklayacağız. Feodalizmi şurada açıklayabiliriz arkadaşlar. Görselle açıklayayım. Feodalizm dediğimizde küçük küçük feodal beyler var. Bunlar toprak sahipleri. Bunlar kavimler göçü sonrası ortaya çıkan karışıklık nedeniyle halk bu barbarlardan korunmak için bunların kalelerine sığınıyor. Bunlar da onları koruyor. Ama halk ne yapıyor? Senyörler için karın tokluğuna çalışıyor. Bu senyörler, lord, lordlar güvenliği sağlamak için paralı askerler tutuyorlar. İşte biz de bunlar ne diyoruz? Şövalye. Bu lordlar kime bağlı? Merkezi krallığa bağlı. Ama bu merkezi krallık çok da güçlü değil. Yani bu lordlar her zaman e, ne diyelim? Krala itaat etmiyorlar. İşte biz bu sisteme genel olarak feodalizm diyoruz. Ve bu sistemin temeli tarıma dayanıyor. Yani halk, daha doğrusu köleler diyelim, senyörler için onların arazisinde çalışıyor. Bunlar da bunların güvenliğini sağlıyor. Feodalizm dediğimiz bu. Diğer adıyla ne diyelim? Derebeylik. Şimdi burayı hızlıca anlattık. Bu dönemin en güçlü devletlerinden biri Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans. Doğu Roma İmparatorluğu Orta Çağ'da Anadolu, Balkanlar, Mısır, Suriye, Filistin ve Kuzey Afrika'daki topraklara sahip. Roma İmparatorluğu bir çeşit cumhuriyet ile yönetilirken Bizans yani Doğu Roma İmparatorluğu gücünü Tanrı'dan alan otokrat bir lider tarafından yönetildi arkadaşlar. Bu imparatorluk bin dört yüz elli üç yılında Fatih'in İstanbul almasıyla sona erdi. Peki bir otokratla monarşinin farkı nedir? Monarşinin bir çeşidi otokrasi ama şöyle bir fark var arkadaşlar.
Otokrasi de yönetim miras yoluyla geçmez. El değiştirmez. Yani babadan oğula geçmez. Kim güçlüyse o ne yapar? Mutlak krallığı ele geçirir. Monarşide ne vardı? Padişahlık gibi. Babadan oğula geçerdi. Otokraside ne var? Babadan oğula geçme yok. Taht kavgaları var ve bu taht kavgaları sonucunda kim güçlüyse o başa geçiyor. Zaten Bizans tarihini incelediğimizde Bizans'ta birçok taht kavgasının olduğunu görüyoruz. Evet, bu da az önce anlattığımız Roma İmparatorluğu önce Doğu ve Batı diye ikiye ayrılıyor. Ön, Batı Roma İmparatorluğu yıkılıyor ve geriye Doğu Roma dediğimiz Bizans İmparatorluğu kalıyor. Bu Bizans İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis yani İstanbul. İstanbul'un bin dört yüz elli üçte fethiyle bu imparatorluk da yıkılıyor arkadaşlar. Gelelim o dönemin ikinci büyük siyasi gücüne, Sasanilere. Sasaniler Kafkasya, Mezopotamya ve İran'da hüküm sürmüşlerdir. Krallarına biz Şehinşah diyoruz. Kral çoğu kez kendisinden sonra başa geçecek kişiyi yardımcısı olarak tayin ediyor ve onu eğitiyor. Krallar Tanrı Ahura Mazda'nın yeryüzündeki temsilcileri arkadaşlar. Yani burada da teokratik bir yapı var diyebiliriz. Sasani topraklarında görüyorsunuz. Bizans'la sınır zaten. Bizans'ın en büyük düşmanı İran, Hindistan ve Mezopotamya'ya hakim oluyor. Sasaniler Bizans İmparatorluğu ile uzun mücadelelere girişmiştir. Hatta İstanbul'u bile kuşatmışlardır. Yalnız Bizans'ın denizde daha üstün olması Sasanilerin Anadolu'dan çekilmesine neden olmuştur. Sasaniler arkadaşlar Hazreti Ömer döneminde Müslümanlar tarafından yıkılıyor. Yani altı yüz elli bir yılında yapılan Nihavend Savaşı sonrası Sasani İmparatorluğu yıkılıyor ve Müslüman Araplar o bölgeye hakim oluyor. Gelelim Orta Asya'ya. Orta Asya'da arkadaşlar bu dönemin en büyük devleti Büyük Hun İmparatorluğu'ydu. Büyük Hun İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla Orta Asya'da bu dönemde Çin egemen güç oluyor. Hunların bir kısmı Maveraünnehir'e yerleşiyor ve orada Ak Hunlar Devleti'ni kuruyor. Orta Asya'da Hunlardan sonra Avar İmparatorluğu o boşluğu dolduruyor. Daha sonra da Avarların yıkılmasıyla o bölgede kim güçlü olacak arkadaşlar? Göktürkler ve daha sonra da Uygurlar. Evet, Orta Asya'da durum bu. Önce Büyük Hun İmparatorluğu var. En büyük rakipleri Çin üstünlüğü ele geçiriyor. Daha sonra Büyük Hun İmparatorluğu'ndan sonra bölgede bir boşluk oluşuyor. Sonra bu boşluğu Avarlar dolduruyor. Avarların yıkılmasıyla da Göktürk Hakanlığı ya da Köktürk Hakanlığı Orta Asya'da bu boşluğu dolduruyor. Bu dönemin diğer önemli gücü de Moğol İmparatorluğu. Moğol İmparatorluğu'nda kitabımızda ayrıca bir yer ayrılmamış ama bazı yerlerde ismi sıkça geçiyor. Onun için ben size kısaca Moğol İmparatorluğu'nu tanıtacağım. Moğol İmparatorluğu Temuçin tarafından kuruluyor arkadaşlar bin iki yüz altı yılında. Yalnız Temuçin Türk ve Moğol boyları tarafından Kağan seçildikten sonra Cengiz Han unvanını alıyor. Yani bizim bildiğimiz Cengiz Han onun neyi? Ünvanı.
Cengiz Han o dönemin bilinen en büyük kara imparatorluğunu kuruyor. Daha sonra Cengiz Han'ın ölümünden sonra Moğol İmparatorluğu oğullar arasında paylaştırılıyor arkadaşlar. Moğolların üzerinde şamanizmin etkisi büyüktür. Bunu da belirtelim. Haritada da gördüğünüz gibi Moğol İmparatorluğu Avrupa'dan Asya'ya, Hindistan'a, Çin'e kadar büyük bir devlet kuruyor. Hatta şunu söyleyebiliriz. Moğol İmparatorluğu o dönemin bilinen topraklarının neredeyse üçte ikisini ele geçiriyor. Böyle büyük bir imparatorluk. Gelelim bu devletlerin meşruiyet kaynaklarına. Germen kralları Roma İmparatorluğu'nun eyalet sistemini devam ettiriyorlar. Buralara valiler görevlendiriyorlar. Eyaletlerden daha küçük birimlere de kontlar görevlendiriliyor arkadaşlar. Yani merkezde bir imparator var, vali var, eyaletlerde onun altında da kontlar var. Bu düzen zamanla Avrupa'da feodalizmi ortaya çıkarıyor. Yani şu kontların egemen olduğu, küçük krallıkların olduğu feodalizm ortaya çıkıyor. Krallar meclislerde kontlarla, piskoposlarla danışarak karar alıyor arkadaşlar. Kontlar ve piskoposlar önemli. Gelelim Sasanilerde. Sasanilerde Roma İmparatorluğu'nda olduğu, olduğu gibi bir aristokrat sınıf hakim. Sasani Devleti'nde danışma meclisi var. Yalnız bu danışma meclisi soya bağlı hanedan üyelerinin olduğu bir meclis. Yani burada soy önemli. Roma İmparatorluğu'nda böyle bir şey yoktu. Sasani'nin farkı, Sasani'de de bir meclis var ama bu soya bağlı hanedan üyelerinden oluşan bir meclis. Moğol İmparatorluğu'nda ise kurultay var arkadaşlar. Bu da bir danışma meclisi. Burada soya bağlılık değil, liyakat önemli. Evet, soy dediğimizde Sasanilerde var meclis. Liyakat dediğimizde Moğollardaki kurultay önemli. Veba konusu da yine kitabımızda yok ama Avrupa tarihini etkilediği için ve eski kitaplarda sıkça geçtiği için ben burada kısaca anlatacağım. bin üç yüz kırk yedi yılının sonunda Sicilya'da görülüyor veba. Önce Bizans topraklarını mahvediyor. Daha sonra Avrupa'ya geçerek Venedik, Cenova gibi liman kentlerine giriyor. Bu salgın arkadaşlar Avrupa nüfusunun neredeyse bazı kaynaklara göre yarıya yakınını yok ediyor. Yani nüfusun yarısı ölüyor. Bu da Avrupa'da güvensizlik ve korkuya neden oluyor. Çok sayıda insan öldüğü için Avrupa'da çok büyük değişime yol açıyor. Tarihe dikkat ederseniz zaten bin üç yüzler zaten neydi? Avrupa'da ilerlemenin olmadığı, daha çok Doğu'nun ilerlediği dönemler, özellikle Osmanlı'nın. Siyasi yapının maddi kaynaklarına gelelim. Yani bu devletler, bu imparatorluklar neyle geçiniyordu? Bizans İmparatorluğu genelde ticarette dayanıyordu zenginliği arkadaşlar. Çin'den Hindistan'a uzanan ticaret yolları Bizans'ta birleşiyor. Daha sonra Bizans üzerinden Avrupa'ya sevkiyat yapılıyordu. Bu da ne yapmıştı? Bizans İmparatorluğu'nun zenginleşmesini sağlamıştı. İpek ticareti Bizans ile Sasaniler arasında savaşmaya neden olmuş. Hatta Bizans İmparatorluğu bu yolda etkin olmak için Türklerle bile ittifak kurmuştu. Yani devletler ticari menfaatler için zaman zaman ittifaklar kurmuşlardır. Sasani İmparatorluğu'nda ise ekonomi genel olarak tarımdan alınan vergilere dayanıyordu. Bizans'ta ticaret önemli, Sasaniler'de Topraktan alınan vergiler, yani tarım önemli. Sasaniler geliri artırmak için üreticiyi destekleyen yasalar çıkarmışlardır arkadaşlar. Ayrıca Sasaniler de yine ticarete önem vermişler. Hint Okyanusu'nda, Orta Asya'da ve Güney Rusya'da ticaretle uğraşmışlardır. Sasaniler arkadaşlar o dönemde ne yapmışlar? Ülke çok büyük olduğu için ülkelerini satraplık sistemine ayırmışlar. Yani satraplık neydi? İlk defa Perslerde görülmüştü. Pers İmparatorluğu çok büyük olduğu için ülkesini parçalara bölmüştü ve bu parçalara eyalet ismini vermişti ve buralara satrap denilen valiler atamıştı. Bu bölgelere de satraplık deniyor. İşte satraplık bir nevi eyalet sistemi gibi. Bu sistemi Sasaniler de kullanmış arkadaşlar. Moğol İmparatorluğu'nun merkezi konumundaki İç Asya'da iklim uygun olmadığı için Moğollar daha çok tarımla değil neyle uğraşmıştı? Hayvancılıkla. Türkler gibi. Yani Moğolların ekonomisi neye dayanıyor diye bir soru geldiğimizde hayvancılığa dayanıyor diyebiliriz. Ayrıca Moğollar bunun dışında tabii ki ticarete de önem vermişlerdir. Silahlı güç, yani orduya bakalım. Bizans ordusunun asıl gücü eyalet birlikleri oluşturuyordu ama daha sonra Bizans'ta ücretli askerler ön plana çıkmaya başladı. Yani Bizans İmparatorluğu deyince aklımıza ücretli askerler gelecek. Ordunun büyük bir kısmı bunlardan oluşacak. Moğol ordusunda ise ücretli askerlik yok. Ne var arkadaşlar? Gönüllü birlikler var. Moğollar Metehan tarafından kurulan onluk sisteme uygun ordular oluşturmuşlardır. Moğol ordusu hafif süvari birliklerinden oluştuğu için hızla hareket edebiliyorlardı ve bu da onlara üstünlük sağlıyordu. Güç paylaşımına gelelim. Güç paylaşımı nasıl ortaya çıktı? Güç paylaşımı tabii ki artı ürünle birlikte ortaya çıktı. Artı ürün ortaya çıkınca bu sefer toplumda tabakalaşma ortaya çıktı. Yani kim bu ürünü kontrol ediyorsa onlar güç kazandı arkadaşlar. Bunun en büyük örneklerinden biri de işte Mezopotamya'da din adamları, rahipler biliyorsunuz halktan topladıkları e, hububatı falan kontrol ediyorlardı ve bunları bu ziggurat denilen tapınaklarda saklıyorlardı. Burada toplumun üst düzeyinde kim olacak? Tabii ki bunları kontrol eden rahipler olacak. İlk çağda toplum arkadaşlar asiller, din adamları, hürler, köleler gibi sınıflara ayrılmıştı. Yani ilk çağda ve orta çağda da aynı zamanda ne vardı? Sınıfsal farklılıklar vardı. Toprağa sahip olan soylular yüzyıllar boyunca her zaman olduğu gibi egemen güç olmuşlar ve her şeyi onlar belirlemiştir. Bu süreç zamanla monarşinin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Orta Çağ Avrupa'sında feodalite sisteminde aynı vergiler devam etmekle birlikte ordunun ihtiyaçları feodal beyler tarafından karşılanıyordu. Yani feodalitede halk çalışıyordu. Halktan alınan vergilerle de feodal bey, yani kontlar, dükler paralı askerler tutabiliyordu. Biz bunlara ne diyorduk? Şövalye diyorduk. Köleler, serfler ve hür köylüler senyörlere mal ve hizmet üretmekle görevliydi arkadaşlar. Kast sistemine gelelim. Bu kast sistemi Hindistan'da var. Çok ilginçtir.
Toplumsal konumun yaşam boyunca devam ettiği bir sistemdir. Yani bir insan, Hindistan'da insanlar Brahmanlar yani din adamları, Kşatriyalar yani askerler, Vaisyalar yani çalışanlar ve Sudralar işçi ve köleler olarak sınıfa ayrılmış. Ayrıca bunlardan başka bir de insan yerine konmayan bir sınıf var. Bu kast grubunun üyeleri Brahmanlara saygılı olup kastın görevlerini yerine getirdiklerinde diğer bir hayatta yani yeniden dünyaya geldiklerinde bir üst kasta geçiyorlar. Yani adam Sudra'ysa görevini yaptıysa bir dahaki dünyaya gelişinde Vaisyalara geçiyor. Yalnız bunun şartı ne? Brahmanlara uymak ve bu gruptaki görevlerini yerine getirmeleri. Evet, burada da görüyorsunuz görselleri. Bu sınavlarda çıkabilir arkadaşlar. Brahmanlar en üst sınıf, Kşatriyalar askerler, Vaisyalar çalışanlar ve Sudralar yani köylüler ve işçiler. Kast toplumunda farklı toplumsal gruplar birbirine kapalı. Bunlar birbirleriyle evlenemiyorlar, birbirleriyle ne bileyim kız alıp veremiyorlar, aynı yerde oturamıyorlar, eş seçemiyorlar. Her kast bireyinin olabileceği, alabileceği eğitim ve yapabileceği meslek türleri belli. Bu düzende insanların diğer kast üyeleriyle bağlantı kurmaları kesinlikle engellenmiştir arkadaşlar. Bir de ders az önce söylediğim gibi bunların dışında bir de Parya denilen bir grup var. Bunlar insan yerine bile koymuyor. Köylerin ve yerleşim yerlerinin en uzak yerlerinde yaşıyorlar, yani paryalar. Peki bu kast sistemi niye Hindistan'da ortaya çıkmış? Çünkü Hindistan çok kalabalık. Buraya egemen olmak isteyen diğer topluluklar burada kast sistemini yerleştirmişler ki Hindistan'da birlik beraberlik olmasın ve buraya dışarıdan gelen kavimler burayı kolayca yönetebilsin. Gelelim Orta Çağ'da ticaret konusuna. Orta Çağ'da Asya ile Avrupa arasındaki ticaret genel olarak ticari yollar üzerinden yapılmıştır. Bu ticaret yolları ticari ürünlerin yanı sıra bu kıtalar arasında kültür alışverişini de sağlamıştır arkadaşlar. Ticaret neyle yapılıyordu burada? Tabii ki kervanlar vasıtasıyla. Orta Çağ'da üç yelkenli gemilerin, pusula ve haritanın kullanılmaya başlamasıyla ticaretin değeri daha da artmıştır. Türk devletlerinde ticaret genel olarak takasla yapılıyordu. Yani biz Türkler takasla en çok neyi kullanıyorduk? Atı kullanıyorduk. Yani biz genelde hayvansal ürünler veriyorduk, tarımsal ürünler alıyorduk. Türkler, Çinliler, Bizans ve İran'la ticaret yaptığında parayı da kullanmışlardır. Satir dediğimiz bu paralar arkadaşlar diske benziyor ve ortasında bazılarının delik var. Yani Türklerin kullandığı para ne dediğimizde ne diyeceğiz? Satir denilen paralar kullanmışız. Gelelim ticaret yollarına. Bu dönemdeki en önemli ticaret yolları Kral Yolu, İpek Yolu, Baharat Yolu ve Kürk Yolu. Bunları tek tek inceleyelim. Hangi güzergahlar üzerinden geçtiğini görelim. Kral yoluyla başlayalım. Kral Yolu eski Pers İmparatoru Darius zamanında oluşturulmuştur. Anadolu'da Salihli, Manisa, Ege bölgesinden başlıyor. Oradaki Sart şehrinden başlıyor. Pers İmparatorluğu'nun başkenti Sus'a kadar ilerleyen bir yol.
Şurada haritada da gösterelim. Evet, Sarp'tan başlıyor. Anadolu'dan ve İran'a ve Perslerin merkezine kadar uzanan bir yol. Bu yol sayesinde bu yol üzerinde bulunan devletler zenginleşiyor. Kimdi bunlar? İşte Lidyalılar zenginleşiyordu, Persler zenginleşiyordu. İkinci önemli yolumuz arkadaşlar İpek yolu. Belki de en önemlisi bu. Çin'den başlayıp Akdeniz, Anadolu ve İran üzerinden Avrupa'ya kadar uzanan bir yol. Bu İpek yolu insan eliyle açılmamıştır arkadaşlar. Doğal bir yoldur. Evet, burada gösterelim İpek yolunu. Bakın, Çin'den başlayıp İran'a vuruyor, Anadolu'ya vuruyor. Bir kolu Akdeniz üzerinden geliyor. En son İstanbul üzerinden Avrupa'ya yayılan o dönemin en büyük ticaret yollarından biri. İpek yolu arkadaşlar aynı zamanda Doğu ve Batı kültürleri arasında bir köprü vazifesi görmüştür. Bu yollar için Çinliler, Türkler, Moğollar, Farslar ve Araplar sık sık mücadele etmişlerdir. Bu İpek yoluna hakim olan milletler tabii ki zenginleşmişler ve bölgeye hakim olmuşlardır. İslamiyet öncesinde bölgeye egemen olan Türk kavimlerinden Hunlar, Avarlar ve Köktürkler bu yolu etkin olarak kullanmışlar. Türkler Müslüman olduktan sonra Karahanlar ve Gazneliler de yine bu yolu etkin olarak kullanmışlar ve bu yol sayesinde ne yapmışlardır? Zenginleşmişlerdir. Aynı durum Moğollar'da da var arkadaşlar. Yani bu İpek yolunu kim ele geçirirse o dönemde gücün sahibi olmuş. Kürk yolu adından anlaşıldığı gibi hayvan deri ve postlarının taşındığı bir yol. Bu yol Hazar Devleti'nin merkezi Hanbalık'a kadar ulaşıyor. Güney Sibirya'dan geçerek Avrupa'ya, İslam devletlerine ulaşan bir yol. Bir kolu da arkadaşlar Çin'e kadar uzanıyor. Kürk yolu dediğimizde aklımıza işte şu yol gelecek. Burada hayvan derilerinin, kürklerinin satıldığı yol. Baharat yolu Hindistan'dan başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan yoldur. Bu yol coğrafi keşifler sonucunda önemini kaybetmiştir. Çünkü Avrupalılar coğrafi keşifler sonucu artık Hindistan'a bu yol üzerinden değil de okyanuslar üzerinden gitmişlerdir. Bu yollar zamanla Müslümanların eline geçmiş. Az önce anlattığımız İpek yolu, Baharat yolu, Kürk yolu. Bu da Müslümanların tabii ki zenginleşmesine neden oluyor. İşte Müslümanların zenginleştiğini gören Haçlılar bu Müslümanların zenginliğini ele geçirmek için Haçlı seferleri düzenleyecekler. Ama bu Haçlı seferlerinde çok da başarılı olamayacaklar. Gelelim bu dönemde kullanılan ticari mekanlara. Bunları tek tek inceleyelim. Evet arkadaşlar, hanlar kervanların indiği, bindiği, depolama, depolama yaptıkları, dinlendikleri yerler. Han deyince aklımıza bu gelsin. Kervanların indiği, mallarını depoladığı, atölyelerin bulunduğu, ticaretin yapıldığı yer han. Çarşı, hanlarda birden fazla dükkan varsa biz buraya çarşı diyoruz. Yani birçok dükkanın, birçok hanın olduğu yere biz ne diyoruz? Çarşı. Hanların birleşmesiyle çarşılar oluşuyor. Arasta genellikle aynı esnaf grubuna ait dükkanların olduğu bir sokak. Mesela işte bir sokak düşünün. O sokakta sadece cep telefonu satan esnaf var. İşte biz buraya ne diyoruz? Arasta diyoruz.
Ribatlar, arkadaşlar ribatlar İslamiyet, İslamiyet döneminde önce kale olarak kurulmuş, yani ön karakol olarak kurulmuş, sınırlara kurulmuş yerler. Zamanla bu ribatlar e, devlet sınırları genişlediği için içeride kalıyor, iç bölgede kalıyor ve ne yapıyor? Özelliğini kaybediyor. Yani bir koruma özelliğini kaybediyor ve ticari işleve bürünüyor. Daha sonra burada insanlar gelip konaklıyor. Bildiğimiz kervansarayın eski hali yani kısaca. Zaten ribatlar zamanla neye dönüşecek? Kervansaraylara. Pazar ve panayırlar. Panayırlar günümüzdeki fuarlara benziyor arkadaşlar, biliyorsunuz panayırı. Pazarda zaten üzeri açık, açık havada satışların yapıldığı, haftanın belirli günlerinde kurulan yerler. Bunu çok açıklamaya gerek yok. Kapanı bilelim. Kapan malların toptan alınıp satıldığı yer. Yani yağ kapanı var, un kapanı var. Kapan dediğimizde aklımıza ne gelecek? Toptancılar. Kervansaraylar az önce de dediğim gibi kökeni ribatlara dayanıyor. Kervanların güvenliğinin sağlandığı, konaklamanın yapıldığı yerler. Bunlar belli bir mesafede kuruluyorlar. Örneğin sekiz on saatlik yürüyüş mesafesinde. Kervanlar burada ne yapıyorlar? Konaklıyorlar. Daha sonra da yollarına devam ediyorlar. Kervanları e, bazı devletler, çoğu devlet ücretsiz yapmıştır. Özellikle Anadolu Selçukluları kervanlara, kervansaraylara çok önem vermiştir. Bu dönemdeki önemli yerlerden biri de limanlar. Çünkü bütün önemli yollar limanlara akıyordu arkadaşlar. Büyük karayolları, büyük ticaret yolları hep limanlarda bitiyordu. Limanlardan da dünyanın başka yerlerine sevkiyat yapılıyordu. Paranın kullanımına geçelim. Bildiğiniz gibi para ilk defa Anadolu medeniyeti olan Lidyalılar tarafından kullanılmıştı. Para ülkeler için çok önemli. Çünkü kralların, padişahların egemenlik sembolü. Bunların altından mı gümüşten mi olması neyi gösteriyor? O devletin zenginliğini gösteriyor. Gelelim Orta Çağ'daki askeri organizasyonlara. Batı Avrupa'da Franklar askeri bir düzen olarak feodal sistemi geliştirdi. Buna göre kral soylu şövalyelere at, zırh, kılıç veriyor. Onların ihtiyaçlarını karşılıyor. Onlar da kraliyet topraklarından belli bir pay alıyorlar ve toprakları hem koruyorlar hem de savaşlarda ne yapıyorlar? Devleti koruyorlar. Bunlar krala bağlı yeminli askerler. Feodalizmde fakir olan serfler askerlere alınmıyordu arkadaşlar. Nadiren. Orta Çağ'da siyasi birlikten yoksun olduğu için Avrupalılar küçük ordular vardı. Uzun, büyük ordular, güçlü ordular yoktu. Onun için de uzun süreli seferler düzenleyemiyorlardı arkadaşlar. Disiplin yönünden genel olarak zayıftı bu ordular. Güçlü vassallar çoğu zaman ne yapardı? Krallarına itaat etmezlerdi. Karşı çıkarlardı. Orta Çağ'da Avrupa'da askeriye deyince aklımıza şövalyeler gelsin. Bunlar Önemliydi. Bir de arkadaşlar bu dönemde İsviçre'de bir piyadeler var. Bunların falanks denilen bir savaş sistemi var. Kare şeklinde diziliyorlar ve o şekilde savaşıyorlar. Orta Çağ'da Avrupa deyince aklımıza bunlar gelsin. Yani paralı asker, şövalyeler ve İsviçreli piyadeler, yani falanks sistemi aklımıza gelsin. Türk ve Moğollarda bildiğiniz gibi atlı okçular vardı. Bunlar hafif süvari birliklerdi. Çok hızlı hareket edebiliyorlardı. Ayrıca disiplinli ordulardı arkadaşlar. Cengiz Han Metehan'ın kurmuş olduğu onluk sisteme göre ordusunu düzenlemişti. Ordusunu ona göre hazırlamıştı. Franklar da Haçlı Seferi'nde bunu görüyor ve Franklar da Türk e, askeri sisteminden yararlanmak istiyorlar. Konar göçerler de ordu. Konar göçer dediğimiz zaten Türkler ve Moğollar. Bunlar dediğimiz gibi hafif süvari birlikler. Genelde ok kullanıyorlar. At burada çok önemli. Ayrıca zırh, hançer ve mızrak da kullanmışlardı arkadaşlar. Ama en çok kullandıkları ne diyelim? Ok ve yay. Konar göçerlerde kadınlar da gerektiğinde savaşa katılıyor. Ayrıca konar göçerlerde şunu da belirtelim. Ücretli askerlik yok. Konar göçerler etrafı surlarla çevrili olan şehirleri zorlukla alıyorlar. Çünkü bu kuşatmada kullanacakları araçlardan yoksunlar. Yani açık alanda iyi savaşıyorlar. Sasani ordusu da Türk ve Moğollarda olduğu gibi onluk sisteme göre düzenlenmiş. Sasani ordusu şu gruplardan oluşuyor. Birincisi bağlı kavimlerin ve devletlerin gönderdiği birlikler. İkincisi ücretli askerler. Üçüncüsü de savaş esirleri. Bizans ordusu arkadaşlar sayıları çok fazla olmayan İstanbul'daki merkez kuvvetleri var. Eyalet askerleri var. Tabi devletlerin gönderdiği yardımcı kuvvetler ve daha sonra ücretli askerler. Daha sonra asıl omurgayı bunlar oluşturacak. Zaten bütün milletlerdeki askeri sistem genelde benziyor. Merkezde bir ordu olur. Daha sonra tabi devletler yardım gönderir. Eyaletlerde bir askeri sistem olur ve ücretli askerler olur. Ama Türklerde çok fazla ücretli askerlik yok. Bunu da belirtelim. Peki bu Bizans'taki ücretli askerler kimlerden oluşmuş? Türklerden de var. İşte Peçenekler, Kumanlar ve Uzlardan oluşuyor. Yalnız bu ücretli askerlik sistemin şöyle bir sakatlığı var. Bunu da zaten Bizanslılar yaşıyorlar. Mesela Malazgirt Savaşı'nda Bizans ordusuyla Türkler savaşırken Bizans ordusundaki ücretli askerler ne yapıyorlar? Kendi soydaşları olan Türklerin yani Selçukluların tarafına geçiyorlar. Hatırlarsanız Lidyalılarda anlatırken söylemiştik. Lidyalılarda da paralı askerlik vardı. Bu da Lidyalıların yıkılmasında önemli olmuştu. on dördüncü yüzyılda İngiltere ve Fransa gibi krallıklar ordularında maaşlı askerlik sistemine geçiyorlar. Sürekli piyade birlikleri kullanıyorlar. Ayrıca bin üç yüz otuz birde başlayan topun kullanılması, ateşli silahların kullanılması savaş sanatında yeni bir dönem açıyor. Yani ateşli silahlarla birlikte Avrupa daha da güçlenecek. Yine Osmanlılar da buna benzer bir sistem kurmuşlardır. Yani merkezi orduya önem vermişlerdir. İşte Osmanlı'daki biz bu merkezi orduya, orduya ne diyoruz? Yeniçeriler. Merkezde bulunan, bulunan, maaş alan, her zaman asker olan birlikler önem kazanıyor. Arkadaşlar yerleşiklerle konar göçerler devamlı savaş halinde olmuşlar ve bunlar bazı bölgelerde yerleşikler üstün olmuş, bazı e, savaşlarda kim üstün olmuş? Konar göçerler.
Konar göçerler hayvancılıkla uğraştıkları için diğer ihtiyaçlarını ne yapmışlar? Ya ticaretle elde etmişler ya da savaşarak. Bunun için de konar göçerler genellikle şehirleri kuşatmışlar. Yani yerleşikleri kuşatmışlar ve onlardan bir nevi eşyalarını yağmalamışlar. Bu savaşlarda genel olarak kimler üstün? Konar göçerler üstün. Konar göçer topluluklar dışa açık ve savaşçı, yerleşik toplumlar dışa kapalı ve barışçıldır arkadaşlar. Zaten yerleşik topluluklarda korunmak için neler yapacaklar? Kaleler yapacaklar. Kendilerini işte konar göçerlere karşı savunmak için. Orta Çağ'da hukuka bakalım. Biliyorsunuz hukuk örf ve adetlerden oluşuyor. Daha sonra bu örf ve adetler yazılı kanun haline getiriliyor. Roma şehrinin kurulduğu tarih olarak kabul edilen milattan önce yedi yüz elli üç yılından Justinianus'un yani ölümüne kadar olan geçen dönemde Roma egemenliği altındaki ülkelerde bir hukuk uygulamış. Biz buna Roma hukuku diyoruz. Başlangıcı milattan önce yedi yüz elli üç, sonu da beş yüz altmış beş. İşte Romalıların uyguladığı hukuka biz ne diyoruz? Roma hukuku diyoruz. Roma hukuku bugünkü Avrupa hukukunun arkadaşlar temelini oluşturmuştur. Bu hukuk, bu hukukun ilk basamağı da on iki levha kanunlarıdır. Yani bu on iki levha kanunları çok önemli. Romalıların meydana getirdiği bu on iki levha kanunları geliştirilerek bugünkü Avrupa'nın kullandığı hukuk sisteminin temelleri atılmıştır. Patricilerin uygulamalarına karşı pleblerin ayaklanması ile bu kanunlar gündeme gelmiştir arkadaşlar. Yani ezilenlerin ayaklanması sonucu, yani pleblerin bu on iki levha kanunları ortaya çıkıyor. Roma İmparatoru olan Justinianus ilk defa kamu ve özel hukukunu birbirinden ayırıyor. Bu önemli. Kamu hukuku. Özellikle aile, kişi ve miras hukuku konularında düzenlemeler yapıyor. Bu da günümüz medeni kanunun temellerini oluşturuyor. O zaman medeni kanun ve Avrupa kanunu deyince aklımıza Roma kanunları gelecek. on iki levha kanunları gelecek ve Justinianus kanunları gelecek. Justinianus kanunları suçluyu ayırmada, arındırmada, iyileştirmede ve caydırmada çeşitli yöntemler kullanmış. Yani Justinianus'un amacı suçluyu arındırmak ve caydırma uygulamak. Bu konu, bu kanunda hapis cezası yok. Bunun yerine suçlular manastırlara kapatılmış arkadaşlar. Adam öldürme gibi suçlarda ise sürgün, servete el koyma gibi cezalar uygulanmış. Justinianus daha çok arındırmayı, yani düzeltmeyi, iyileştirmeyi hedef etmiş. Cengizhan yasalarına bakalım. Cengizhan yasası diğer adıyla Büyük Yasa arkadaşlar. Cengiz Han tarafından bizzat oluşturulan bir yasa değildir. Bu yasanın temeli neye dayanır? Türk ve Moğol törelerinin yazılı hale getirilmesidir. Yani Cengiz Han Türk ve Moğol törelerini yazılı hale getirmiş, bunları birleştirmiş ve bin iki yüz altı sonrası yürürlüğe koymuş. İşte bütün bu yasaların toplamına biz ne diyoruz? Cengiz Han yasası diyoruz. Çok sert kanunlar var bu yasada. Bu yasalar İslamiyet'i kabul eden Moğollar tarafından da daha sonra yine kullanılmış arkadaşlar. Evet, üçüncü ünitemizin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.